Merhaba sevgili Umut-Sen takipçileri. Bugün İkizköy direnişinden Deniz Gümüşel'le beraberiz. İkizköy'de şu anda İkizköylüler linyit maden ocağına karşı direniyorlar ve bugün yirmi ikinci günündeler. Hoş geldiniz Deniz Hanım.
Merhaba, hoş bulduk. Deniz demek yeterli olacak eğer senin için de uygunsa Sena.
Tamam, <laughs> tamam o zaman Deniz diyeyim.
Tamam.
Ee, ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Ee, İkizköy'de şu an neden oluyor, neler oluyor ve Akbelen Ormanı'nda e, neden yirmi iki gündür direniyorsunuz?
Hı hı. Ee, İkizköy e, yaklaşık iki yıldır e, Limak ve İbrahim Çeçen Holding'in ortaklığındaki Yeniköy Kemerköy Elektrik Üretim A Ş'nin e, satın almaya çalıştığı tarım alanlarını, zeytinliklerini ve kesmeye çalıştığı Akbelen Ormanı'nı şirkete karşı korumaya çalışıyor. Aslında sadece şirkete karşı da değil, e, şirkete her tür kolaylığı yapan e, kamu kurumlarına karşı da, devlete karşı da korumaya çalışıyor. E, topyekün bir saldırı var. Dediğim gibi hem tarım alanları hem orman tehdit altında. Ormanla ilgili olarak çok kısa bir süre önce on yedi Temmuz'da e, şu ana kadar o iki yıl boyunca gerçekleştirdiğimiz tüm idari başvurulara, devam eden dava sürecine, e, eylemlerimize rağmen maalesef Orman Genel Müdürlüğü alana girdi ve e, yirmi otuz civarında e, çam ağacını kesti, kesmeye başladı. E, Akbelen Ormanı yedi yüz kırk dönümlük büyük bir orman alanı e, ve e, şeyin e, linyit madeninin sınırında e, daha fazla kömür çıkarabilmeleri için bu ormanı e, almaları ve kesmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Yani başka şansları yok. Başka bir alan yok e, kömür madeninin genişleyebileceği. Ama İkizköylüler de e, yıllardır bu kömürden çektiklerini daha fazla çekmek istemiyorlar. Dolayısıyla çok inançlı ve dirençliler. İki yıldır bu ormanı vermediler. E, işte son dönemde o on yedi Temmuz'daki kesimden sonra e, köyden arkadaşlarımızın, Necla dostumuzun yaptığı çağrı üzerine e, pek çok başka doğa ve yaşam savunucusu arkadaşımız da e, bu sürece dahil oldu. Şimdi hep birlikte e, ormanın, Orman Genel Müdürlüğü'nün tekrar alana girmesini engellemek ve kesim yapmasını engellemek üzere çadır nöbetindeyiz. Ama maalesef dün e, Dere yatağından girerek, bambaşka bir noktasından, dere yatağından, yolun olmadığı bir noktadan girerek ormanı kesmeye başlamışlar.
Hı hı.
Bu bizim duyabileceğimiz bir noktada değil, tam zıt bir e, yerde. Hani e, bayağı bile bile o, o noktaya ulaşamayacağımızı bilerek e, o noktadan kesme başlamışlar. Biz duyar duymaz, bir çoban arkadaşımız haber verdi bunu. Duyar duymaz alana gittik. E, hep birlikte hem İkizköylüler hem bu nöbette yer alan arkadaşlarımız e, çalışanları durdurduk. Oldukça ilginç şeyler öğrendik bu süreç içerisinde. Örneğin kesimi bu sefer Orman Müdürlüğü değil, yani yetkili olan kamu kurumu değil, e, Y K Enerji'nin Yeniköy Kemerköy Termik Santrali'nin e, doğrudan yaptığını gördük. E, başka daha ilginç bir şey daha var. E, kesim işçisi olarak da e, Muğla'ya, Milas'a yangın söndürmek için gönüllü gelen insanları kullandıklarını öğrendik. Bu insanların bir kısmı işte Denizli'de, e, bir kısmı Milas'ta, bir kısmı Köyceğiz'de yaşayan e, ve yani tamamen iyi niyetlerle yangın söndürme çalışmalarına gelmiş insanlar. E, termik santralin etrafında yangın için bir bant oluşturmuşlar. Orada da çok büyük bir aslında ağaç katliamı var ama e, sonra da bu çalışma tamamlandıktan sonra da işçileri apar topar alıp şimdi de burada e, şey yapacaksınız diye, e, ne denir onun adına, yangını önleme amaçlı kesim yapacaksınız diye aslında kömür madeni için ağaç kestirmeye, kestirmeye başlamışlar.
Hı hı.
Yani hem e, devlet ormanlarında başka hiç kimse kesim yapamaz, böyle bir suç işliyor Limak İbrahim Çeçen Holding ortaklığı. Hem de e, iyi niyetle e, yangın söndürmeye gelen insanları bambaşka bir amaç için kullanıyor. E, ya, akla zarar bir e, şey yani bu, hakikaten dilimiz tutuldu. Yani e, çirkinliğin sınır noktasında şirket.
Hı hı.
Hemen e, şey yaptık, e, avukatlarımız dilekçelerimizi hazırladı, savcılığa suç duyurusunda bulunduk tabii ki. E, onun ardından işte biz yaklaşık beş saat boyunca alanı terk etmedik çünkü jandarma gelmedi. Burada kaçak kesim yapılıyor dediğimiz halde beş saat boyunca jandarma gelmedi. E, ancak işte e, ilçe komutanını vesaireyi böyle defalarca aradıktan sonra alana geldi jandarma. E, işte fotoğraflar çekildi vesaire, bir takım tespit çalışmaları, ön çalışmalar yapıldı ama e, esas olarak savcılığa bu sabah bizim dilekçemiz ulaşmış, suç duyurusu dilekçesi ulaşmış. Bugün de tekrar e, bir tespit için alana jandarma geldi. Ama biz başka bir güne uyandık bugün. E, burada yirmi iki gün e, dedin sen, sana, sana güveniyorum, artık biz günleri saymayı bıraktık.
Hı hı.
E, <laughs> yirmi iki gündür devam ediyor çadır e, nöbetimiz. E, şu ana kadar jandarmadan ya da kaymakamlıktan burada duramazsınız gibi bir müdahale almamıştık. Ama ne hikmetse biz e, şirketi kaçak bir şekilde orman keserken yakalayıp suçüstü yaptığımızda ve bunu savcılığa bildirdiğimizden hemen bir gün sonra alana e, Milas İlçe Komutanı, e, Milas'ın bu acil durumla ilgili görevlendirilmiş kaymakamı, yani e, en üst düzey mülki amirler geldiler ve bize Ağustos'ta e, Muğla Valiliği tarafından yangına yönelik önlem amacıyla alınmış bir işte ormanlara kimse giremez kararını tebliğ ettiler ve alandan çıkmamızı istediler.
Hı hı.
Biz aslında alanın girişindeyiz, evet, yani bir ormanın girişindeyiz ama alanımız e, buradan Akbelen'den bir abimize ait, yani şahıs arazisi ve ondan da derneğimiz aracılığıyla zaten yazılı bir iznimizi almıştık. E, Muğla Valiliği'nin almış olduğu kararın özel mülkiyette geçerli olmadığına dair bilgi veriyor bize avukatlarımız. Dolayısıyla biz de jandarmaya bizi buradan çıkarmak istiyorsanız neyse bu karar bize tebliğ edin yazılı olarak, başka türlü buradan çıkmayacağız dedik.
Hı hı.
E, yani yazı geldiğinde de e, yani idari başvuru mu yapmak gerekiyor, mahkemeye mi başvurmak gerekiyor, bizi buradan çıkarmaya çalıştıkları e, gerekçe her neyse ona göre e, şeylerimizi hukuk çerçevesinde önlemlerimizi alacağız. Ama bugün aynı zamanda öğlen e, İkizköylüler ve alana gelen destekçi arkadaşlar hep birlikte oturup bir forum yaptık ve dedik ki ya jandarma bize ne tebliğ ederse etsin, e, bizim buradaki direnişimiz meşru bir direniştir.
Hı hı.
Dolayısıyla e, yani kimsenin isteğiyle bu alandan çıkmayacağız. Çünkü yani devlete orman e, ne denir e, teslim edemeyeceğimizi, ormanların güvenliği için devletten bir hayır gelmeyeceğini biz çoktan öğrendik.
Hı hı.
E, önleyeceklerse dün önleselerdi o yüz ağacın kesilimini ya da bundan önce kestikleri otuz ağacın e, şeyini önleselerdi, katlini önleselerdi. Dolayısıyla bu anlamda biz devlete güvenmiyoruz. E, bu ormanları koruyacaksak biz koruyacağız ve sonuna kadar da alanda olacağız diye forumdan bir karar çıktı. Yani kısaca durum böyle. E, şu anda arkadaşlarım kontrole gittiler. E, beş altı tane jandarma e, şeyi minibüsü dolanıyormuş alanda çakarlı bir şekilde. Yani muhtemelen biraz sonra e, bizi boşaltmak için buraya geliyor olabilirler. E, bekliyoruz. E, öyle. Şimdilik durum bu. <laughs>
Yani aslında insanlar hani evleri, ormanları yanarken çağırdıklarında, e, sağır, kör taklidi yapanlar, e, bugün, e, anında, e, sizi oradan çıkarmak üzere koşarak gelmişler.
Evet.
E, ve bunu yapıyor olmaktan da tabii ki hiç gocunmuyorlar. E, sanıyorum sizin orada olmanız, e, ağaçların katledilmesini önlediği için bir an önce sizi çıkarmak istiyorlar.
Evet.
E, bu gece bir şey bekliyor musunuz? Yani daha, e, daha sert bir müdahale bekliyor musunuz oradan çıkarılmanıza yönelik?
Eee, şimdi bu kadar çok jandarma arabasının burada olması normal değil. Çünkü şu anda Muğla'da öz-, özellikle de Milas'ta bir olağanüstü durum var, bir afet anı var. Eee, dolayısıyla, eee, şey, jandarma aslında, eee, bu çalışmaların koordinasyonunda görevli. Eee, yangın söndürme çalışması örneğin Fesleğen Yaylası'nda Bayır tarafında devam ediyor.
Hı hı.
E, oradaki sahanın güvenliği gibi daha acil ve önemli işleri varken beş altı aracın burada olması, e, açıkçası, e, bir şey hazırlık içinde olduklarını, e, gösteriyor ya da taciz ediyorlar alandan çıkmamız için, huzursuz etmeye çalışıyorlar bizi. E, ama işte yemek saati bitti, biraz sonra, e, köylülerimiz de alana gelir.
Hı hı.
E, hep birlikte buradayız. E, şey yapmayacağız yani hani bu taciz bizim açımızdan, e, buradaki kararlılığımızı engelleyecek bir şey değil. Kalacağız. E, şöyle bir şey söyledi komutan bize. İçişleri Bakanı ile görüşmüş. Şu andan sonra alanda tek bir ağaç bile kesilmeyecek. Size söz veriyorum dedi. Ben de dedim ki, yani daha doğrusu hep birlikte söyledik bunu. E, açıkçası o söz bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Yani kusura bakmayın.
Hı hı.
E, koruyacaksanız ormanların geri kalanını koruyun. Akbelen bize emanet olsun diye böyle, e, şey yaptık kendilerine. E, irademizi bildirdik ama bakalım göreceğiz, bilmiyorum.
Yani zaten, e, sizin orada, e, kalmanızın da hukuksuz bir tarafı yok. E, siz de belirttiniz. Hem özel mülk hem de, e, yaptığınız şey oldukça meşru. E, o anlamıyla aslında yapacakları herhangi bir müdahale de tabii ki hukuksuz olacak ama, e, çok sık yaşadığımız bir şey Türkiye'de ne yazık ki.
Hı hı. Evet, evet.
E, altı çizilmesi gereken başka bir nokta da yangın için gönüllü olarak gelen insanları kandırmaları. Gerçekten söylediğiniz gibi inanılmaz çirkin bir şey bu. E, gönüllüleri daha sonra bildir, bilgilendirebildiniz mi? Yani ulaşılabilir insanlar mıydı?
Evet. Evet, evet. Yani, e, oraya kesim için, e, Gelmiş arkadaşlara durumu anlattık ve ya bizim böyle bir şeyden haberimiz yoktu dediler. Hatta videolarını çekmemize falan da izin verdiler. Kimseden korkumuz yok. Biz buraya yangınla mücadeleye destek olmak için geldik. Böyle bir şey olduğunu bilseydik bu ağaçları da kesmezdik, kesmezdik elbette dediler. Ee, sadece işte onların başına e, Y K Enerji kendi elemanını koymuş.
Hı hı.
O bayağı enteresan bir insandı. Yani köylülere saldırdı, bize saldırdı. Sözlü bir saldırı oldu. Biz de kendisine gerekli açıklamaları yaptık. Yani e, aldığı üç kuruş para için bu kadar büyük bir kötülüğe aracı olmasının e, onun açısından da kötü olduğunu, aslında onun çocuklarının ve torunlarının da hayatı için mücadele ettiğimiz falan anlatmaya çalıştık ama e, arkadaş bu anlamda sermayeyle bayağı içli dışlı olmuş bir beyefendi anladığımız kadarıyla. Bizi çok şey yapmadı yani, kavrayabildiğini düşünmüyorum. Bir süre sonra utandı. E, bir ağacın altına gitti, saklandı falan ama e, bir bilinç sıçraması beceremedik yani arkadaşlar, onu söylemem lazım maalesef.
Hı.
E, o arkadaşın kurtulması için bir, bir iki müdahaleye daha ihtiyaç var. Ama onun dışındaki arkadaşlar hemen bıraktılar, yani işi bıraktılar, yapmayı reddettiler.
<chuckles>
E, sağ olsunlar, yani buna alet olmayı e, şey yapmadılar, devam etmediler alet olmaya.
Ee, peki Deniz, e, söyledin zaten devam etmeye dair karar aldığınızı ama bundan sonrası için hem oranın sesini yükseltmek için hem orada kalabilmek için, e, ne gibi planlarınız var, neler, e, düşünüyorsunuz diye sorsam.
Hı hı. Hı hı. Ee, şimdi bu bugün, yarın bizim için kritik, nasıl bir müdahaleyle karşılaşacağımızı öngöremiyoruz açıkçası. Tabii dediğim gibi e, kararımız e, alanda kalmak ve devam etmek. Nereye kadar devam etmek? E, mahkemede bir yürütmeyi durdurma talebimiz var bizim. E, bunu çeşitli vesilelerle tekrarladık ama Muğla birinci İdare Mahkemesi e, bu yürütmeyi durdurma kararını bilirkişinin gelmesinden ve raporunu vermesinden sonraya ertelemek konusunda çok ısrarlı.
Hı hı.
Ancak dünkü gelişmeler e, Akbelen Ormanı'nın güvenliğinin sağlanamadığını, devlet tarafından da sağlanamadığını gösteriyor. Yani elini kolunu sallayan herhangi bir kişiden hiçbir farkı yok Y K Enerji'nin. E, gelip işte burada maden işletme izni almış olması, elinde böyle bir izin olması buradaki ağaçları kesmesi e, hakkını vermiyor ona. Ama buna rağmen yüz beş tane ağaç kesildi, onları koruyamadı devlet. Dolayısıyla biz dün aynı zamanda mahkemeye bir kez daha bilirkişiyi beklemeden yürütmeyi durdurma kararı vermesini e, talebiyle bir dilekçe daha verdik. Yani baştan beri planımız burası e, güvenceye alınıncaya kadar alanı boşaltmamaktı. Yürütmeyi durdurma kararı tabii ki, yani yürütmeyi durdurma kararına rağmen de kesimler yapılıyor. Bunun da farkındayız. Türkiye'de o da hiçbir şey ifade etmiyor ama en azından bizim için bir ara e, şey kazanım noktası olacak.
Hı hı.
E, bir kere o ana kadar e, şeyi alanı boşaltmayacağız. Bunu şimdilik söyleyebilirim.
E, ondan sonrası için de ya iki yıldır süren bir mücadele bu, belki son yirmi gündür e, Türkiye gündemine taşınmış olabilir. Ama İkizköylüler e, şunu çok net söylüyorlar. E, artık biz tek bir ağacımızı, tek bir zeytinimizi, tek bir dönüm arazimizi bile kömüre vermek istemiyoruz. E, kömür yüzünden köyümüzden olmak, e, işte ilçe merkezine taşınmak zorunda kalmak, e, yani bütün bu yaşamı arkamızda bırakıp e, zorunlu göçe maruz kalmak kesinlikle istemiyoruz. E, ormanın kesilmesinin yanı sıra burada bir kamulaştırma tehdidi de var köylülerin arazileri için. E, köylülerin kararı e, İkizköy Çevre Komitesi'nin ve derneğimizin de e, şeyiyle, e, öncülüğünde bu kamulaştırma sürecine de e, elimizdeki tüm e, araçlarla karşı durmak. Dolayısıyla bu uzun soluklu bir mücadele. E, yani e, devam edeceğiz. Ya İkizköy madene teslim olmayacak. Ne ormanıyla ne zeytinlikleriyle teslim olmayacak. Biz de becerebildiğimiz kadar e, İkizköy'ü halkının yanında olmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederim Deniz. Ee, ben son olarak şunu sormak istiyorum. Ee, yangına da çok yakın bir bölgedesiniz aynı zamanda ve yangın alanından sağlıklı bilgi almak çok zor.
Evet.
Ee, sana onu da sormak istiyorum o yüzden. Şu an yangın ne durumda? Ee, zarar gören alan nasıl e, tekrar e, yaşanabilir hale getirilmeye çalışılıyor ya da çalışılıyor mu? Ee, insanlar neler yaşıyorlar?
Hı hı.
Kısaca aktarabilir misin bize?
E, tabii, yani ben de açıkçası e, alana gelen arkadaşlarımızdan, sürecin içerisinde aktif olan arkadaşlarımızdan aldığım bilgileri aktaracağım. Çünkü buradaki güvenlik e, çok sıcak, o, e, güvenlik sorunu çok sıcak olduğu için biz alanı terk etmedik yangın boyunca.
Hı hı.
Sadece becerebildiğimiz kadarıyla koordinasyon kısmına destek olmaya çalıştık. E, şöyle, e, hala Fesleğen'deki, Fesleğen Yaylası'ndaki bayırda e, kısmi olarak yangının devam ettiğini biliyoruz. Burası Yeniköy, Yeniköy santraline, yani deniz kıyısında olan santrale değil de ondan bir on beş kilometre daha içeride olan bir santral daha var. Bölge santral konusunda oldukça zengin maalesef. Yeniköy Termik Santrali'ne dört e, kilometre mesafede yangın devam ediyor.
Maalesef.
E, yani Yeniköy santralini korumaya almak için akıl almaz önlemler aldılar.
Hı hı.
Yani yüzlerce iş makinesi, itfaiye aracı, e, benim adını bile bilmediğim işte o e, şeyli paletli aletler, edevatlar, tomalar, ya ilk defa işe yaradılar tomalar, oraya yığıldı falan böyle. İnanılmaz bir e, şey çemberine, güvenlik çemberine aldılar. E, Yeniköy Termik Santrali'ne o yangının oraya ulaşması mümkün değil.
e, gibi görünüyor alınan önlemlerden. Ama e, maalesef onun etrafı orman alanı ve çok rahatlıkla mesela bizim e, yaklaşık yedi yüz metre ilerimizde olan kömür madeni alanına sıçrayabilir bu maden. Bu e, çok ciddi bir çevre felaketi olur çünkü e, açıkta yanacak ve kontrolsüz yanacak bir kömürü söndürmek çok zor. E, ve zaten e, yangın ulaşmadan hava sıcaklıklarının yüksek devam etmesi nedeniyle kömür madeninde e, sürekli bir yanma var. Kömür içten içe yanıyor.
Hı hı.
Biz burada e, nöbet alanında her sabah saat dört buçuk civarında yoğun bir e, kükürt dioksit e, dumanın içerisine uyanıyoruz. E, işte metan gazı çıkıyor, metan yanıyor vesaire. Yani alanda zaten çok ciddi bir hava kirliliği var. Eğer yangın buraya ulaşırsa bu belki de uzmanların söylediği şey, bu maden mühendislerinin söylediği, belki de aylar sürebilecek bir yangının çıkması anlamına gelecek. Tabii bu mutlaka önlenmeli. Ee, ne yapıyorlar bunu önlemek için? Hiçbir şey yapmıyorlar. Ee, onu bahane ederek ormanımızı kesiyorlar. Biz yangın önleme için bu kesimi yapıyoruz diye açıklama yaptı bugün Limak.
Hı hı.
Ee, onun dışında e, yani belediyelerin el, eli çektirildi koordinasyon alanlarından. İki gündür e, alanın gönüllülerden boşaltılması yapılıyor. Bu İ H H denen dernek geliyor alana. E, Kızılay'la birlikte onlar e, müdahil oluyorlar sürece. Onun dışında yani ülkenin dört bir tarafından buraya kendi inisiyatifleriyle gelmiş yurttaşlar, e, örgütlenmiş sivil toplum örgütleri, e, yani onlar dışında herkesi alandan uzaklaştırdılar, öyle söyleyeyim. E, yani bir fotoğraf vermeye çalışıyorlar bunu biz başardık diye galiba ama gerçekten burada on binlerce insanın emeği var, onun altını çizmek lazım. E, Muğla tarafında, Yatağan tarafında yangınlar hala devam ediyor. Çine'ye doğru, Aydın tarafına doğru e, maalesef devam ediyor. Bunu biliyoruz. E, Köyceğiz tarafında da devam eden yangınlar olduğunu biliyoruz. E, ama anladığımız kadarıyla e, köylere, yaşam alanlarına dair bir tehlike kalmadı. E, alandan aldığımız pek yani sayısız canlının hayatını kaybettiği, e, belediyeler yavaş yavaş bu yaraları sarmak için çalışmalara başladılar. Bir iki gündür rahat nefes almaya başladı yöredeki belediyeler. Ee, ama tabii bu yaraların sarılması çok uzun zaman alacak. Belki de e, bazılarımız için hiçbir zaman mümkün olmayacak maalesef.
Hı hı. Teşekkür ederim Deniz. Eee, aktardığın bilgiler için, eee, ve direnişiniz için tabii ki hem de bu şartlar altında devam ettirdiğiniz için.
Ben teşekkür
Eee, son olarak eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Umut-Sen aracılığıyla ulaştığımız herkese de dayanışmaları için teşekkür ediyorum. E, şunu istiyoruz ya, e, insanların üç kuruş için sağlıklarından olmadığı, e, evlerini, yurtlarını, işte e, üretim araçlarını, üretim alanlarını zorla terk etmek durumunda bırakılmadıkları, e, çocuklarının hayatı, geleceği için endişelenmek durumunda kalmadıkları, doğayla barışık olarak yaşayabildikleri bir gelecek kurmak o kadar zor değil. E, bunu yapabiliriz. E, bunu kimseden beklemeyeceğiz, bunu biz yapacağız. E, bu da o, o sürecin o sancılı anlarından bir tanesi. O direnişin küçük bir parçasıyız biz de burada. Onun için de umutluyuz ve direneceğiz. Bunu söylemek istiyorum son olarak.
Teşekkürler. Evet sevgili Umut-Sen takipçileri, bugün İkizköy direnişinden e, Deniz'le beraberdik. E, oradaki direnişi konuştuk ve devletin sermayedarlarla işbirliği içinde ormanlara nasıl kıydığını aslında ilk ağızdan dinlemiş olduk. Bir yandan da yangınla ilgili çok da olumlu olmayan e, aktarımlar almış olduk. E, Deniz'in betimlediği hayatı kurmak bizce de hiç zor değil ve e, kurabilmek için elimizden geleni yapmaya devam ediyor olacağız. Başka bir yayında görüşmek üzere.